Kardeşim. Cumhurbaşkanımız.
Alo.
Selamun aleyküm.
Abi aleyküm selam ve rahmetullah. Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin inşallah.
Amin, amin Cumhurbaşkanım. Amin.
Rabbim inşallah makamını âli eylesin.
Amin.
Tüm aileye başsağlığı dileklerimi özellikle iletmek isterim.
Sağ olasın.
Rabbim cennetiyle buluştursun.
Amin.
Bütün aileye en kalbi selam, sevgi, saygılarımı göndermek isterim.
Amin.
Ali Bey.
Buyur Cumhurbaşkanım.
Heh. Şu anda bütün aile bu selamlarımı şahsım, ailem, arkadaşlarım adına bildirirseniz çok çok mutlu olurum.
Çok sağ ol. Geçmişlerinize rahmet.
Amin, amin, amin inşallah.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ali abimizin çok selam, hürmetleri var. Konuşamadı. Valimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, buradaki bütün mahallemizin selamları var. Aleykümselam, hürmet ediyoruz efendim. Hayırlı günler diliyoruz efendim. Sağ olun.